Sarıkaya Belediyespor'u iki bir mağlup eden Sorgun Belediyespor, gelecek sezon Bal Ligi'nde mücadele etmeye hak kazandı. Karşılaşmanın ardından değerlendirmelerde bulunan Sorgun Belediye Başkanı Mustafa Erkut Ekinci, sezonun genel analizini yaparak önemli mesajlar verdi.
E tabii ligi iyi sırada bitirdik. Aslında ikinci yarıdaki lig fikstürüne baktığımız zaman dördüncü sırada bitirmemiz gerekiyordu. İlk yarıda biraz talihsizlik yaşadık ama ikinci yarıda takım toparlandı. İyi de bir futbol oynadı. Bugün de iyi bir futbol oldu. Sarıkaya'yı da ben tebrik ediyorum. Onlar da iyi mücadele ettiler. Tabii ki şehrimizin iki ilçesinin takımının karşılaşması, Bal Ligi'nde mücadele etmesi iyi bir şey. Bütün Sorgun Spor'a hayırlı uğurlu olsun, taraftara da hayırlı uğurlu olsun. İnşallah bir sonraki sezonda yine Sorgun Spor Bal Ligi'nde taraftarımızı sevindirecektir diye umut ediyorum. Öyle düşünüyorum. Hayırlı uğurlu olsun efendim.